Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle arkadaşlar Bandicam performans ayarlarını göstereceğim arkadaşlar. Daha çok FPS kasılır, kasmadan video nasıl çekilir. Şimdi onları göstereceğim. Ve sonra birkaç şey de söylerim belki Bandicam için. Şöyle bir genele gelelim. Genelde zaten bir şey yapmanıza gerek yok. Şöyle FPS'i de zaten bunu ayar. Video kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan ayarları tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada sesle, webcam'e, logo efektleri falan karışmıyorsunuz. Buraya arkadaşlar tıklıyorsunuz. Burada sizde böyledir ama siz bunu alın. Bu daha iyidir arkadaşlar. Tamam basın, sonra kaydedelim. Sonra şu alttaki ayarları var. Şunu 1280 720 yapın arkadaşlar. FPS'i oldukça yüksek tutun, gördüğünüz gibi 120. Ve şunu arkadaşlar H264 GPU. Sizde belki H264 başka yazabilir ama siz yine H264 yapın arkadaşlar. Her zaman iyidir. Ve kaliteyi her zaman yine yüksekte tutun. Şöyle gösteriyorum. Bunlar da böyle stereo, mono, gördüğünüz gibi. Ve görüntüye falan geçelim. Böyle arkadaşlar. Ve daha çok nasıl desem, bir dakika şöyle bakayım, tamam. Daha çok nasıl desem performansınız artacaktır arkadaşlar. Ama eğer arkadaşlar bunu yaparsanız diğer görevleri yavaşlatın. Yani bunu yaparsanız kendiniz bilirsiniz yani. Diğer görevler yavaşlayacak. Ama normal öncelikten daha yüksek daha iyi bence. Ben bunu seçtim. Daha iyi oldu. Zaten ses ayarları falan siz kendiniz yaparsınız. Ben böyle yaptım. İlk önce kendi sesimi versin birinci aygıt. İkinci aygıt da arkadaşımın olsun dedim. Webcam zaten ben şeyden kullanıyorum. Tabletten çekiyorum. Daha iyi oluyor benim için. Zaten benim kamera çok kötü. Fuma diye bir tane kamera. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Like, yorum atmayı unutmayın. Eğer işinize yaradıysa bir like'ı da hor görmeyin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.